Mezopotamya'nın ilkleri, Sümer mirası, Verimli Hilal olarak bilinen bölgede, günümüz Irak topraklarında, tarihin ilk uygarlıklarından biri olan Sümerler ortaya çıktı. Milattan önce dört bin beş yüz ve milattan önce bin dokuz yüz yılları arasında gelişen Sümerler, Ur, Uruk ve Nippur gibi etkileyici şehir devletleri kurdular. Bu şehir devletleri, görkemli ziguratlar, basamaklı tapınaklar ve hareketli pazarlara sahipti. Sümerler, gerçek anlamda yenilikçi bir toplumdu. Dünyaya tarihin en eski yazı sistemlerinden biri olan çivi yazısını armağan ettiler. Bu sayede tarihlerini ve hikayelerini kaydetmeyi başardılar. Tekerleği icat ederek ulaşım ve ticareti kökten değiştirdiler. Ayrıca Dicle ve Fırat nehirlerini kontrol altına almak için bir kanal ağı inşa ederek sulamada ustalıklarını kanıtladılar ve tarımın gelişmesine öncülük ettiler. Sümer toplumu karmaşık bir yapıya sahipti. Şehir devletleri krallar tarafından yönetiliyor, krallara ise din adamları danışmanlık yapıyordu. Toplumun temelini çiftçiler, zanaatkarlar ve tüccarlar oluşturuyordu. Politeist inançları vardı, doğa güçlerini çeşitli tanrı ve tanrıçalar temsil ediyordu. Sümer İmparatorluğu zamanla zayıflasa da etkisi gücünü koruyordu. Akadlar, Babilliler ve Asurlular, Sümerlerin buluşlarını, sanat formlarını ve edebiyatını benimseyip kendilerine uyarladılar. Arkeolojik keşifler, Sümerlere ait hazineleri gün yüzüne çıkarmaya devam ediyor ve bize onların yaşamlarına dair ipuçları veriyor. Mirasları, yazı sistemlerimizde, sulama yöntemlerimizde ve hatta şehir hayatı kavramında bile yaşamaya devam ediyor. Uzun zaman önce yok olsalar da Sümerler, başarılarıyla bize ilham vermeye devam ediyor. Bugün bildiğimiz uygarlığın gelişmesinin temelini attılar.